Umut Leos mu?
Aha! Açtım. Geldi mi bu arada? Ha, evet umutluyuz. Evet popüler ne?
Bir şey diyeceğim. Balibek 5 saat önce korku oynuyorum ama korku oyunu oynuyorum ama hiçbir şey yaşanmıyor.
Evet yayın yok bende. Aha var. Vallahi var. Yeah!
Umut Leos. Bakın.
Sizlerle oynuyor. Sen abone değil misin? Evet arkadaşlar hepinize.
İki tane var. İki tane var. Nasıl oluyor bu, iki tane var?
<laughs> İkisi de benim hesabım. Şeyli gir. Craftrise karakteri olana gir. Dun, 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 dun.
Niye bunu yaptın ki?
<laughs> Bilmiyorum vallahi ikisi de. Evet arkadaşlar.
Moderatör yap lan beni.
Girdin mi lan?
Girdim lan.
Aa sağa yazmış vallahi vallahi seni döverim he. <gasps> Kapat.
Tavsan benim oğlum.
Tavsan sensin biliyorum. Sana tıklıyorum. Bak denetle diyorum sana, niye dene? Allah Allah. Ben seni nasıl moderatör yapacağım? Ben seni şeyden yapayım, YouTube'dan moderatör yapayım. Çünkü OBS'ten yapılmıyormuş.
Oğlum OBS'ini nasıl yapacaksın zaten?
Ben yayını OBS'ten açtım. Abi kılları izliyor diye. <laughs>
Yok.
Evet sen neredesin? Evet. Neden? Bak. Ne diyorum? Yönetici moderatör olarak ekle. Tamam.
Aha. Ha.
Hana mazation. Sana değil. Hafa separation. Ben şunu şöyle alsam.
Aa, bu kadar da böyle bir ekran geldi, gitmiyor.
Bekle bekle gelir şimdi. Evet. Bedava.
Gitmiyor.
Hay geç geldiği için.
Çıkmıyor.
Ha sende mi oldu? Ha tamam.
Evet.
Lan skinim. Ha tamam gerek yok. Alex olmuştum yani ama keşke. Güzel Alex güzelmiş ya. Ben Alex kalsam mı?
Sağ.
Arkadaşlar merhaba. Şu an kimi kaç kişi izliyor?
Arkadaşlar bugün şu an var.
Arkadaşlar şey değil değil mi?
O 1 milyon.
Abone olanlara özel değil değil mi? Mesaj chat.
Takip. That from sendik. O.
Takipçilere özel değil değil mi?
Oğlum ben seni takip etmiyor musun şu an?
Çok pingim var.
Abone değil misin?
Abone değilmişim.
Bu arada bir şey diyeceğim. Çok pingim var.
Ben farklı kanal ya. Benim de çok bilgim var, boş ver.
Niye öyle oldu? Yayın açtığım için mi?
Büyüyünce geçer. Galiba. Büyüyünce geçer.
Gördü. Oha!
Adam tahtayla kapladı. Adam tahtayla kapladı.
Lan! Ben de kendime baktığım zaman set gözükmüyor. Sadece ben varım. Deri set yok. Hemen pingime bakıyorum.
Sen hemen odun al gel.
Pingim 459. Arkadaşlar çeteye bir şeyler yazın. Çok sinirleniyorum.
Ya oğlum kimse yok yayında.
Yani olsun, kendi kendime konuşsam bile yine iyi ya. Lan hadi lan. Konuşun lan, çete yazı yazın lan.
Umut balta alıp geldin değil mi?
Yo.
Ne aldın?
Pingim yok. Ay pingim var. Pingim var.
Ne aldın?
Hiçbir şey.
Aman
Ama ben ona bak gördün. Yere attım. Onu vurdum o topa. Yere çarptın da ben de uçtum. Nasıl o?
Umut! Bir kurtuluşum var. Umut! Klip alsaydım var ya bunu.
Balta alacağım.
Öyle bir kurtuldum ki. Ama kurtulamadım artık. Atladım ben aşağı.
Düşerken şöyle yaptıysan bırak bir. Gel bak.
Ne yaptım biliyor musun? Var ya. Ağaç var ya.
Düşeceksin. Şöyle mi bu?
Tutundum evet. Ağacın arkasına tutundum, eğildim, adam anlamadı.
O bende de oldu oğlum.
Geldi bu arada.
Onu az önce ben de yaptım. Ama benim klasik hareketim olduğu için ben hiç öyle şeyler olmuyor. Havalara girmiyor. Arkadaşlar Godbridge izleyin.
Lan.
Adamın canı gözükmüyor. Çünkü isimleri... Godbridge'imi izle.
Aha. Umut Umut ya arkadan geliyor şerefsiz.
Gördüm. Kendi ismini göster.
Geri kaçıyor. Balta aldın mı?
Aldım. Hatta balta.
Tamam gel. Benim yolda gel.
Ama çok pingim var.
O zaman benim yoldan gel. Al! Korktum lan. Korkudan düşüyordum. Oğlum sen oradan gittin de şimdi.
Sen gelene kadar. Tırrrr.
Yapılayım. Yapılayım.